dersin kızım? Gel Seher abla gel gel çıkıyorum ben de. Ötelesi yoktu be kızım. Yok yok Erol Bey yukarıda mı? Ha odasında. Ha. Nasıl kız dersleri iyi mi? İyi vallahi maşallah çalışıyor. Sana duacıyım kızım. O gün ne yaptın ne ettin aklına nasıl girdin bilmem ama. Bir ayda bütün notları düzeldi. <laughs> aferin aferin çalışsın. <laughs> Seher abla. Eee. Benim senin oğlandan bir ricam olacak. Hayırdır? Polislik ne işin olur senin? Yok. E, benim değil. Benim değil de ben... E, ...birilerini sorduracağım ona. Bir kasabada, bir Yaslan diye bir yer. Eğer oranın emniyetinde falan tanıdığı varsa. Hani... Ama kimse duymasın, olur mu? Kolay o. Sen iste yeter. Metin hemencik bulur sana onu. Müvekkil şeysi mi? E, yok, yok. Hayır, hayır. E, şimdi değil. Hı. Sen hatta bana numarasını ver. Yaz. Ben yüz yüze konuşayım onunla. Sen Metin'le konuş. Kim istersen bulur çıkarır sana Metin. Tamam. Sağ ol. Hadi kolay gelsin. Sermet nasılsa yakında çözer bu işi, uzatmaz biz işin hukuksal vitrinini düzenliyoruz. Yani nedir? İşleri kitabına uygun götürdüğünü göstermek için varız. Ama Narin çok rahatsız adamdan. Korkmuş. Ona harcamak üzere bu işe soktuğunuzu düşünüyor. Ha tam tersi. Ben ona güvendiğim için soktum bu işe. Ben de ilgilenebilirim dikkat çekmeden. Yani Narin'in tecrübesi yetmeyebilir. Halleder o. Aslına bakarsan ondan başka da kimse frenleyemez. Murat Kazan'ı. Hadi kalk. Kemal'in orada devam eder. Bir şeyle eşyal konuşuruz, tamam mı? Hadi, tamam. Abi bir de sana şeyi soracaktım ya. Bu İlknur Paşalıoğlu davası ne oldu? Dava tam karar derken... Ne? Hakim sil baştan bilirkişi raporu. Ne diyorsun Bu ne demek şimdi? Neden ben frenleyebilirim şu Fırat'ı? Allah kahretsin. Yine beni bekliyor herif. Götür bakalım bu sefer götürebilecek misin? Bir ileride Bu kapıdan çıkmayan da bir daha giremezsin. Söyledim ben sana değil mi? Ay, öyle bir niyetim yok zaten versin senin hayvan. Deniz, Allah hadi. belanı versin. Gel buraya, Yüzünü sen, şeytan gel. görsün seni. Gel hadi. Bir daha geleceksin sen bu kapıya değil mi? Geleceğim bir daha sen buraya. Deniz, deniz. Allah belanı alır versin yapıyorsun bunu? Bir gece istedin lan senden bir gece. Fırat'ın amcamla çalışmaya geldiği gece nasıl böyle bir rezillik çıkarırsın? Bir gece olsun ya? versin ya. Sırası hadi değil. Sağ bir sağ gece olsun. Bir gece olsun bu rezilliklerini versin. hadi lütfen hadi, lütfen. Sen amcanın yanına dön hemen. Annem için ben kendimi öldüreceğim anladın mı? Yeter. Her seferinde bu adam beni için tamam. ben kendimi öldüreceğim. Hayvan! <laughs> Hayvan öldürürüm bir <Hiçbir> kere <laughs> öldüreyim şunu ya. İzle. Yeter artık ya bu kadar terbiyesiz bu kadar egoist olunmaz ki. İlaçı iyi geldi. Uyudu hemen. Beklemeseydin. Çok büyük bir şey kaçırmıyorum. Her şeye rağmen burası daha ilginç. <laughs> Aileye takdim edildiğin gece böyle konuşma. Hiç yakışıyor mu? Sadece bir yemek. Abartıyorsun. Bana hiçbir şey sıradan göstermek zorunda değilsin. Irmağa evlenme teklif etmek üzere olduğunu biliyorum. Hayır Lütfen ne evlenmesi de. Nereden çıkıyor bunlar da? lütfen. Nasıl çıktın o çukurdan? Yani o korkunç yıllardan sonra nasıl kurtardın kendini? Avukat olduğunu duyunca seninle gurur duydum. Beni tanımadın sandım. Onca yıl sonra. Gece şu kapıdan girip seni gördüğümden beri Allah Bulak haldeyim ben. Irmağın yanında beni tanıdığını söylemek istemedin o zaman herhalde değil mi? Beni tanımadın sandım. bilmem. Belki de herkesin içinde geçmişi deşmek istemiyordur dedim. Ama haklısın. son görüşmemiz epey tatsız oldu. Onun içinde geçmişi deşmek istemiyorum evet. Cemil amca kayınpederi sayılır. Irmak çok uzun zamandır bu yemek için ince ince hazırlanıyordur. Git hadi. Narin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Şimdi de geçmişte de hiçbir zaman anlamadım zaten. Ama çok uzun zamandır bunu düşünmeyi yasakladım kendime. yok hayatım. Amcam bekledi bekledi evine geçti zaten. Senin ablanla ilgileniyordum. Kusura bakma. Sinirlerim bozuldu biraz. Bunlara şahit olmanı istemezsin. Önemli değil. Ben çıkayım sabah erken kalkmam lazım. İyi geceler. <laughs> Mahvoldum. Mahvoldum. Rezil oldum adama. Aa, Allah bilir ne düşünecek şimdi benim hakkımda. Nefret ediyorum ablamdan bazen. Gerçekten nefret ediyorum o can serserisinden de. Ne alıp veremedikleri var canım. Bitirsinler işte. Tamam Irmak uzatma. Sevgili kavgası alt tarafı. Bilmiyor musun dört yıldır böyle. Barışırlar işte yarın nefret eder böyle fesvayeliklerden. Zaten anti aile bitip, Of. Tam da... Of ya. Irmak. Kasma sen. Ha? Yani biraz rahat bıraksan. Belki yolunda gider her şey. He? Ah, Fırat. ...benim evlenip aile kurmak istediğim adam. Ve ben hayatımda kimseye karşı böyle hissetmedim. Anlıyor musun? İlişkimizde hiçbir engel istemiyorum. Her şey mükemmel olacak. <laughs> Ablam niye anlayamıyor bunu? <laughs> Irmak, sana da haf vereyim bir tane. <laughs> Yok. Siz, viski, viski koyar mısın bana? Hatta hatta kendine de koy. Konuş, konuşalım biraz. <laughs> Seninle dertleşmeye ihtiyacım var. Evet. Evet. <laughs> Koyarım tabii. Tabii. Ben çok kötü vuruldum bu adama. Evet, genelde öyle bir etki yapar kadınlar üzerinde. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>